İnciten kişinin senden özür dilemesine gerçekten ihtiyacın var mı? Seni incittim, üzgünüm ve yaptığım için kendimi kötü hissediyorum dediklerini duymak belki içimizde çok büyük bir rahatlama yaratabilir. Ama neden bunu bekliyoruz ki rahatlamak için? Gerçekten iyileşmek için onların bu sözlerini söylemesine ihtiyacımız mı var? O acıyı yaşarken ne kadar derin olduğunu zaten hissetmediniz mi? Sizin çektiğiniz acının büyüklüğünü anlamalarına ya da sizinle empati kurmalarına gerçekten gerek var mı? İşin gerçeği şu ki, sizi inciten kişi aslında sizi iyileştirmez. Yaralarınızı saracak olan yine sizsiniz. Onların gelip seni eski haline dönüştüreceğim demesini beklemek, acılarınızın çözümünü zaten o acıyı oluşturanların eline teslim etmek demektir. Ama neden iyileşme gücünüzü başka birine vermek isteyesiniz ki? Sizi kıran kişinin o kırıkları onarması gerekmiyor. Evet, özür dilemeleri bir rahatlama getirebilir. Ancak iyileşme süreci onlardan gelecek bir söze veya harekete bağlı değil. Düşünün, sizi parçalara ayıran birinin gelip o parçaları tek tek toplayıp hadi seninle yeniden birleştirelim demesini beklemek yerine neden bu parçaları kendi ellerinizle bir araya getirmeyesiniz? Kendi gücünüzü, dayanıklılığınızı kullanarak kendinizi, hayatınızı yeniden inşa edebilirsiniz. Başkalarının hatalarına ya da kusurlarına bağımlı olmak yerine kendi hayatınızın sorumluluğunu almak çok daha güçlü bir adımdır. Bu sürecin kolay olmadığını kabul etmek çok önemli. Kırılmak, incinmek ve ardından yeniden ayağa kalkmak cesaret gerektirir amenna. Ancak iyileşme gücü içimizde bir yerlerde. Hep vardı ve hep olacak. Kendinizi toplamak ve güçlendirmek için kimsenin onayına ya da pişmanlığına ihtiyacınız yok. Gerçek iyileşme başkasının hatasını kabul etmesinden çok sizin kendi değerinizin farkına varmanızla başlar.